Gol sevinci sosyal medyada çok konuşuldu. Özel bir anlamı var mı sevincinin? Ya bu gol sevincini ben geçen sezon Konya karşı gol attığımda da yapmıştım. Ee, benim için özel bir anlamı yok. Ee, daha önce oynadığım takımda takım arkadaşının yaptığı bir gol sevinciydi. Çok hoşuma gitmişti. Ondan sonra böyle kaldı. Buyurun. Ee, tebrikler Galatasaray'la aradaki puan farkı da yavaş yavaş kapanıyor bugünkü bu Yakın zamanda zirveye yeniden ortak olursa en kısa biz zaten şu an zirveye ortak olduğumuzu düşünüyorum. Çok fazla da puan farkı açılmış bir durumda değil. Biz maç maç kendimize odaklanacağız. Maç Her maçı kazanmaya çalışacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Dur Bey. 2020 devam ediyor Avrupa de devam ediyor Ya Dediğim gibi bizim hedefimiz gerçekten önümüzdeki her maçı kazanmak. Rangers olsun Avrupa'da. Üç kupada da şu an iddiamız sürüyor her maçı almayı düşünüyoruz. Her maçı almayı hedefliyoruz. Efendim? Büyük soru da mı? Kesinlikle kupalar kazanmak. Milliye alaya yaklaşıyor. Sen de milli takımın seçiminde büyük bir röportaj versin. Çok önemli iki maç bizi bekliyor milli takımda. Orada da çok büyük hedeflerimiz var. Çok iyi bir jenerasyona sahibiz. Orada da çok başarılı olmak istiyoruz. Ama şu anda önümüzde kritik maçlar var Fenerbahçe ile onlara odaklanacağız. Çok